Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi mutfağımı toplayacağım. Yemek yedik. Bulaşık makinesindeki çatal kaşıkları yerleştirmemiştim. Onları yerleştireyim. Ardından kirli tabakları makineye koyacağım. Akşam rutin yerleştirmeler. Arkadaşlar, kanalıma destek olmayı unutmayın. Çok desteğe ihtiyacımız var. 2,5 yaşında bir kızım var. Şu anda babasıyla oynuyor. Ben de işlerimi yapıyorum. Saat 5'te işten geldim. Bayağı yorulmuşum. Bugün birkaç saat evi topladım. Biraz kızımla oynadık. Balkonda güneşlendik. Bugün bayağı hava güzeldi. Hiç kış havası yok. Bahar havası. Artık kış yaşamıyoruz. Çocukluğumda kar yağardı biz okula giderken. Ama şimdi hiç.
Hayır hayır, bunu oynayacağız ya. Gol yapayım mı babacığım? Gol yap. Aa, gol!
Tezgahımı da biraz temizleyeyim.
Esra.
He?
Ne yapıyorsun?
Burayı siliyorum, geliyorum.
Ben de bir tuvalete gitmem lazım işim yok.
Tamam.
Yaptım babacım, geldim.
Geldin mi?
Ben de kazandım hadi. Oley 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 oley. Şampiyon Sare.
Evet arkadaşlar, mutfağımı bir kat topladım.
Ne yapacağız? Top yarın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bugün top oynayacağız, yarın top oynayacağız.
Hoşçakalın.
Evet.